Aylar boyu yoğun bakımda kaldı. Günler boyu yürüyemedi. Sendromlar, hastalıklar yakasından bir türlü düşmedi. Ama acıyla geçen o günlerin ardından ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil yavaş yavaş iyileşiyor. Yatağa ve tekerlekli sandalyeye bağlı günleri geride bırakan Erbil yeniden yürümeye başladı.
Fizyoterapistime 2021 sürprizi.
Bravo Mehmet Ali Bey.
İlk adımlarını böyle attı. Mehmet Ali Erbil yeniden yürümeye başladı.
Sizi böyle görmek çok mutlu etti bizi.
Evinde geçirdiği kaza sonrası hastanelik olan ve kaçış sendromu hastalığına yakalanan ünlü şovmen 235 gün yoğun bakımda kalmıştı. Geçtiğimiz günlerde de taburcu edilmiş, evine geri dönmüştü.
Mesela İbrahim'le karşılıklı her geldiğinde ağlaşırdık.
Mehmet Ali Erbil sosyal medya hesabından peş peşe paylaşımlar yaptı. 2 yıl sonra ilk tıraşım şükürler olsun mesajıyla bir video yayınladı. Zor bir tedavi süreci geçiren ve uzun zamandır fizyoterapist eşliğinde çalışan şovmen sevenlerine müjdeyi ise böyle verdi.
Fizyoterapistime 2021 sürprizi.
Bravo Mehmet Ali Bey. Bravo, teşekkür ederim.
Erbil yeniden adım atmasını sağlayan doktoruna ve sağlık çalışanlarına teşekkür etti.
İşte insan içten severse hastası da onun istekleri doğrultusunda bak.